Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İmam Maturidi'nin Tevratül Kur'an adlı tefsirinden Bakara Suresi 125. ayet okuyoruz. Beytullah'ı insanlar için gelip toplanacakları bir yer ve emin bir mahal yaptık. Siz her biriniz Makam-ı İbrahim'de bir namaz yeri edinin. İbrahim'e ve İsmail'e yeni gelip tavaf edenler, orada kalanlar, rükûya ve secdeye varanlar için evimi tertemiz tutun diye emrettik. Beytullah'ı insanlar için gelip toplanacakları bir yer ve emin bir mahal yaptık. Denir ki ayette yer alan mesabe kelimesi toplanma yeri demektir. Yine denildi ki mesabe dönüp varılacak yer anlamına gelir. Bu kökten gelen yesubune kelimesi dönüp gelirler, bir anlayışa göre hac görevini yerine getirirler manasını taşır. İnsanlar için gelip toplanacakları bir yer ve emin bir mahal. Çünkü insanlar güven duyup orada bir araya gelirler. Görülüyor ki Cenab-ı Hak o mekanı bu niteliğe büründürmüştür. Şu halde bu ilahi beyanda insanlara ait iradi fiillerin Allah tarafından yaratıldığının ispatı vardır. Aziz ve celil olan Allah insanların Beytullah olan şiddetli özlemlerini ve orada bulunma arzularını zikretmiştir. Oysa ki mesafenin uzaklığı ve tehlikelerin mevcudiyetinin yanı sıra zorluk ve güçlüklere göğüs germek ve mali yükümlülüğü de yerine getirmek söz konusudur. Sonuç olarak bu realite Beytullah'ı lütfu ve keremiyle bizzat Allah Teala'nın mümin gönüllere sevdirdiği, onu rububiyet ve vahdaniyet işaretlerinden kıldığı, ayrıca beşeri değil semavi tedbir ve tasarrufa bağlı bulunduğu gerçeğini kanıtlamaktadır. Bu ayette ayrıca Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin nübüvvetinin ispatı vardır. Zira o geçmişte cereyan eden hususlardan haber vermiştir. Dolayısıyla onun aziz ve celil olan Allah'tan alıp haber verdiği anlaşılmıştır. Ve güven vasıtası. Beytullah'a giren ahiret azabından emin olur. Denildi ki güven vasıtası demek oraya sığınan her suçlu için öldürülme ve bunun gibi cezalardan güven vardır. Oraya giren güven içinde bulunur. Yani işlediği her suçun cezasından beyanında olduğu gibi. Haremde adam öldürme. Bize göre adam öldürüp de Kabe'ye sığınan kimseye orada bulunduğu sürece kısas uygulanamaz. İrtidat eden, İslam'dan dönen kimse orada öldürülmediğine göre kısas da uygulanamaz. Bunun delili Mescid-i Haram'da onlar sizinle savaşmadıkça siz de kendileri savaşmayın mealindeki ayet-i kerime ile Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem rivayet edilen şu hadistir.
Mekke gökleri ve yeri yarattığı günden itibaren Allah Teala'nın onu saygın kılmasıyla daima korunması gereken bir yerdir. Onun saygınlık ve korunmuşluğu ne benden önce bir kimse ne de ben sonraki biri için kaldırılmış değildir. Ancak günün sınırlı bir zamanında benim için bir serbestlik tanınmıştır. Mekke hareminin yaş otu koparılamaz, ağacı kesilmez, av hayvanı ürkütülmez. Bir de İbn Ömer'in nakledilen şu sözü: Babam Ömer'in katilini haremde yakalasam kısas talep etmem. Ancak kişi harem içinde birini öldürdüğü takdirde orada kısas uygulanır. Bunun gerekçesi şudur ki, öylesinin haremde işlediği suçun karşılığı olan benzerini uygulamak hakkaniyete uygundur. Çünkü bu ceza gerçekleştirildiği fiilin günahından kurtulması için bir kefaret konumundadır. Böyle bir durumda ibret oluşturması için verilecek cezanın en uygun yeri aynı mekandır. Kişi harem sınırlarının dışında öldürme fiili işleyip hareme sığındığı takdirde Ebu Hanife rahmetullahi aleyh oradan çıkarılamaz demiştir. Ebu Yusuf rahmetullahi aleyh ise bu yetkiyi devlet başkanına tanımış ve şu ayette istidlalde bulunmuştur. Size karşı savaşanları yakaladığınız yerde öldürün ve sizi çıkardıkları yerden siz de çıkarın. Çünkü fitne adam öldürmekten beterdir. Mescid-i Haram'da sizinle savaşmadıkça siz de onlara savaşmayın. Eğer savaşırlarsa onları öldürün. Görüldüğü üzere bu ayette Cenab-ı Hak karşı tarafın çıkardığı yerden çıkarmayı, öldürdüğü yerde bir mukabele öldürmeyi emretmiştir. Bir de denildi ki öldürme fiilini haremde işlemediği takdirde orada öldürülemeyeceği gibi kendisi çıkmadıkça haremden de çıkarılamaz. Yahut şöyle söyleyebiliriz. Kısas yoluyla olsa öldürmek amacıyla birini haremden çıkarmak orada işlenmesi caiz olmayan bir şeye teşebbüs etmektir. Bu tıpkı harem sınırları dışında çıkarılan av hayvanı örneği gibidir. Böyle bir durumda haremi de hayvanın öldürmesine verilen ceza uygulanır. Haremde hayvanın öldürmesine verilen ceza uygulanır. İşte tehlikenin bulunduğu yerde katile yönelik uygulanacak eylem de buna benzemektedir. Bir de katil haremden çıkarılacak olsa oranın ilahi beyanla sağladığı güvenceden faydalanmamış olacak, aksine ceza arttırılmış bulunacaktır. Çünkü çıkarmak ayrı bir ceza teşkil eder. Dolayısıyla cezaya ilave yapılması durumunda doğar. Şu da var ki öldürülmeleri yasaklanan kafirlerin katledilme amacıyla haremden çıkarılması caiz olmadığı gibi katilin çıkarılması caiz değildir. Alimlerden bir de katilin haremden çıkarılmasını Ebu Hanife'ye göre suçu orada işlemese bile had cezasının uygulanması için suçlunun haremden çıkarılmasına denk tutmak istemiştir. Zira suçluyu haremden çıkarmak orada durmasına göz yummaktan daha hafif bir sonuç doğurur. Ne var ki bu iddianın sahibi yanılmıştır. Şundan dolayı ki haremden çıkarma fiilinin ölüme götürdüğü için had cezasının ötesinde bir olaydır.
Bir de kısas yoluyla öldürmede tek bir ceza, haremden çıkarmada ise iki ceza bahis konusudur. Ebu Hanife'ye göre öldürme fiilini haremde işlemediği takdirde tek ceza bile kısasen öldürme gerekmediğine göre iki cezanın düzenlenmesi elbette öncelik kazanır. Siz her biriniz Makam-ı İbrahim'den bir namaz yeri edinin. Makam-ı İbrahim'in neresi olduğu konusunda farklı görüşler belirtilmiştir. Bazıları aile fertleriyle ikamet ettiği haremin tamamının onun makamı olduğunu ve orada namaz kılınabileceğini kabul etmişken bazıları İbrahim Aleyhisselam'ın ibadet yeri olan Mescid-i Haram'ı onun makamı ve dolayısıyla namazgah diye düşünmüştür. Bazı alimler de onun makamı olarak belirginlik kazanan ve devesine binip indiği mahalli teşkil eden mekanın makamı İbrahim olduğuna hükmetmiştir. Rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye gelince Rükn-i Yamani'de durmuş. Bunu gören Ömer radıyallahu anh, Ya Resulallah aleyhisselatü vesselam, makamı İbrahim'i namaz yeri olarak edinsen demesi üzerine makamı İbrahim'den bir namaz yeri edinin ayeti nazil olmuştur. Bize göre yüzünüzü ona Mescid-i Haram tarafından çevirin. Allah Kabe'yi o saygıya layık evi insanlar için doğru yer kıldı. Mealindeki yani ibadetleri eda etme yeri ilahi beyanla kıble Beytullah'tır. İbrahim ve İsmail'e emrettik. Bu ifadede Kabe'nin inşa edilmesinin emri yer almaktadır. Evimi temiz tutun diye buradaki temizleme kavramı iki anlam içerebilir. Biri orada bulunabilecek putlardan ve Allah'tan başkasına tapınma mahalli olmaktan uzak tutulması, diğeri de camilerin adabında zikredildiği üzere her çeşit pislikten ve alışveriş faaliyetlerinden arındırılmasıdır. Yeni gelip tavaf edenler, orada kalanlar, rükû ve secdeye varanlar için denildi ki Taif yeni gelen demektir. Taif denmesi tavafla giriş yapması sebebiyle. Bir de denildi ki Taif denmesi tavafın müstahap oluşu açısındandır. Bundan dolayıdır ki alimlerimiz tavaf yeni gelen için namazda önceden beri orada bulunan için daha faziletlidir demiştir. Akif orada mukim olan demektir. Rükû ve secdeye varanlar ise bunların ikisinden oluşur. Akif'un ibadet amacıyla orada sürekli kalanlardır da denilmiştir. Velhamdülillah.